Geçici olarak ithal edilmiş eşyanın belirlenmiş süre içinde yeniden ihraç edilmesi ya da gümrükçe onaylanmış yeni bir işlem veya kullanıma tabi tutması esastır. Ancak izin hak sahibi tarafından rejim süresi içinde başvurularak ek süre talep edilebilir. Geçici ithalat rejimi kapsamında getirilen eşyanın Türkiye gümrük bölgesinde kalma süresi duruma göre belirlenen özel süreler saklı kalma kaydıyla en fazla 24 ay olarak belirlenir. Bazı özel eşyalar ile ilgili süreler 3 ay, 6 ay, 12 ay ve 18 ay ile sınırlıdır. Eşyanın rejim altında kalma süresinin belirlenecek ek sürelerle birlikte 24 aylık süreyi aşmaması esastır. Ancak geçici ithal konusu eşyanın özelliği nedeniyle mülkiyetinin devredilmemesi veya 24 aydan fazla yatırımlarda kullanılması halinde 24 ayı aşan süre uzatımı da yapılabilir. Ata karnesi kapsamındaki eşya için ata karnesinin süresini geçmeyecek şekilde süre belirlenir. Ata karnesi kapsamındaki eşyanın süre uzatımları ilgili gümrük idaresince belirlenmekle beraber karne süresini geçen süre uzatımları yapılamaz.